Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Cengiz Ünder derken ters köşe. Beşiktaş Fenerbahçeli bir başka yıldızın peşinde. Sergen Yalçın yönetimindeki Beşiktaş'ta transfer çalışmaları hız kazandı. Siyah beyazların Cengiz dışında Fenerbahçe'den bir başka ismi istediği aktarıldı. Beşiktaş'ın orta saha transferinde rotayı Fenerbahçe'ye çevirdiği bildirilmiş. Takvimdeki habere göre Beşiktaş'ın Sergen Yalçın'ın talebi doğrultusunda Fenerbahçe'den İsmail Yüksek'i gündemine aldığı aktarıldı. Sergen Yalçın'ın İsmail Yüksek'i kadroda görmeyi çok istediği biliniyor. Beşiktaş'ın Fenerbahçe ile kısa sürede görüşme yapması bekleniyor. İsmail Yüksek bu sezon Fenerbahçe'de 4 maçta oynadı. 26 yaşındaki orta saha bu süreçte 170 dakika sahada kaldı. İsmail'in Fenerbahçe ile olan kontratı 2028 yılında bitiyor. Milli futbolcunun değeri 11 milyon euro. Ertan Süzgün'ün haberine göre deneyimli teknik adam İsmail'in Beşiktaş orta sahasında hem rotasyonu güçlendirecek hem de uzun vadede önemli katkı sağlayacak bir oyuncu olduğuna inanıyor. Beşiktaş yönetimi İsmail Yüksek transferi için ilk adımları attı. Gündemde hem bonservisli transfer hem de kiralık formülü var. Kulüp oyuncunun menajeri ve mevcut takımıyla temas kurarak bu transfer hakkında bilgi alıyor. Geçen sezon Fenerbahçe'de 30 maça çıkıp 2 gol pası veren deneyimli ön libero'nun Fenerbahçe ile 2028 yılına kadar kontratı var. Fenerbahçe, Beşiktaş ve yurt dışından kulüplerin talip olduğu İsmail Yüksek'in geleceği hakkında da Fenerbahçe Amrabat'tan sonra takımdaki rolü daha da büyüyen İsmail ile yola devam etmek istiyor. İsmail Yüksek'in de Fenerbahçe'den ayrılmak istemediği aktarıldı. Evet sevgili futbol severler, Beşiktaş için zor bir hedef İsmail Yüksek transferi. Fenerbahçe takımda tutmak istiyor. Oyuncu da şu an için Fenerbahçe'de kalmak istiyor. Bakalım Beşiktaş bu görüşmeleri ilerletebilecek mi? Transfer ne durumda bitecek? Bekleyip göreceğiz. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle.